Böyle yapıyoruz, sonra sarıyoruz.
Arkadaşlar o masaya konmaz. Gidin kendinize tabak getirin.
Hemen.
Arkadaşlar şu masayı sallamayın ya.
Ben salladım.
Hoş geldiniz evime, kanalıma, Yasemin ve kuzularına. Ne yapıyoruz? Bugün gördüğünüz gibi kuzularla birlikte yaprak saracağız. Sezonun ilk yaprağı. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Çok şükür biz iyiyiz. Allah sağlık sıhhatten ayırmasın. Yapraklar çıkmış. Dün yukarı markete gitmiştim. Orada satıyorlardı. İki tane genç mahalle arasına koymuş.
Lag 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 lag.
Dedim ne kadar? 16 liradan ağızlarını açtılar. <laughs> Bir kilo yaprağı. Sonra diyor işte 14'e veririz falan dedi. Dedim istemiyorum. Hem bir de zaten o an param da azdı.
Aldım ben bedava.
Anne.
Sonra neyse Kemal akşam üzeri pazara gidelim dedi. Kemal'le pazara geçtik. Pazarda 10 lira. Artık bir kilo aldım dedim. Sarayım akşama pişireyim. Sarı biraz oyalayıcı çünkü çok küçük. Taze. Ben bunu salamura yapar gibi akşamdan ıslattım kaynar suyla. Çünkü bir komşum var Sevda abla. O demişti ben hep böyle yapıyorum çok da güzel oluyor diye, güzel de sarmalar olur. Ben hep haşlıyordum. Yani sıcak suya koyup çıkartıyordum. Bu sefer bu şekilde yaptım.
Anne olmuş mu?
Hii, olmamış anne. At ağzına.
Anne olmuş mu?
<laughs> Vallahi seninki olmuş cadı. <laughs> Ama yaprağın tersini sarmışsın.
Pardon. Yapamadım da pek.
Yaprağın bu tarafı içi. Bir de şu masayı sallamayın. Kameram sallanıyor. Ben de bu sefer sahura kalkınca ıslattım. Koydum şeyin içine. Leğenin içine. Üstüne de kaynar su koydum.
Anne bana bir tane versene şuradan, ben bulamadım.
Anneciğim bak burada var ama.
Anne harika.
Afiyet olsun.
Ben bakabilir miyim?
Şimdi de içini yaptım. Zaten saat şey oldu. Baya baya oldu. Ben namaz kılana kadar dinlendi. Şimdi de sarıyorum. Şu şekilde. Yani düdüklüye koyacağım büyük bir ihtimalle çünkü anca pişer. Taze ama yine de olsun. Ama çok küçük.
Anne böyle yaprak hiç gördünüz mü?
Böyle yaprak tabii ki gördük ama bak burada.
Anne bunu içiyor. Ha, varmış ya.
Ben geçen yıl salamura yapamamıştım. Ya bir denk gelmedi. Tazesini aldım, sardım. Kışında çok şeyimiz olmadı yani yaprak saramadık. <laughs> Diyordum bir tazesi çıksa da sarsak diye. Çıktı çok şükür ve sarıyoruz. Kısmet bugüneymiş. Şimdi sarıyorum.
Anne böyle mi koyayım böyle mi?
Bak böyle bu tarafa içine gelecek, o tarafa altına gelecek, tamam mı?
Anne bu yine olmuyor. Benden hiçbir şey olmaz sana.
Oy, senden hiçbir şey olmaz mı? Severim seni.
Oldu vallahi, bakın ters yaptım, bir şey yaptım.
Bir göster şöyle kameraya. <laughs> Tamam koy şuraya, başımız dişimiz ağrımasın, yeriz biz onu.
Yok yerim ben.
<laughs> İyi hadi afiyet olsun. Evin oruç olmayanı Muhammed'den Aybüke. Tabii ki bozulan şey olanı onlar yiyecekler.
Anne.
Efendim.
Bak ben oldum.
Sen ne zaman oruçtun? Biraz önce çorba yedin ya. <laughs> Geri niyetlendin mi?
<laughs> Aslında niyetlenmedim.
Aslında niyetlenmedim. Bence de niyetlenmedin. Çünkü niyetlenmeyi benimle yapıyordun hep.
Ama öğrendim artık.
Ama çok küçük arkadaşlar. Şöyle minnacık minnacık.
Ben kocaman bir tane buldum. Şimdi inşallah olur.
Şimdi de olur.
Olmazsa yine bir şey. <laughs>
Ne olmaz oğlum?
Olmuyor ki benim yaptıklarım.
He, senin yaptıkların olmuyor. İlk yaprağı ya hem şeyi güzeldir bunun.
Olmuyor.
Lezzeti güzeldir. Hem de çok küçük.
Abi bak şöyle. Böyle katla. Bunu da katla.
Şimdi gördüm.
Geçen yıl da aslında 10 liraya almıştık ama belki de pazar Kemal işten gelip biz gidene kadar kapanmaya yakındı.
Ondan sonra böyle bir kere.
Oldu. Galiba. Olmuş mu?
Evet olmuş.
<laughs> Harbiden de güzel yapmışım.
Onun için hani belki sonuna doğru da ona vermiş olabilir. Ama ben 10 liradan aldım.
Anne unutma. Anne.
Efendim olmuş anneciğim,
Unutma.
Ben harbiden güzel yapıyorum valla.
koy.
Daha seni gördüm.
Severim sizin dolmalarınızı. Ama bir daha sar oldu mu onu, öyle bırakma.
Tamam.
Belki şunu bir alayım.
Allah yırtık bu.
Bilemiyorum.
Bazen bulgur da koyuyordum ama bugün niyeyse bulgur koymadım. Aslında unuttum.
Hadi bakalım.
Pirinçle yaptım sadece.
Bunun iki tane var.
Tamam, birisini yapacaksın anneciğim.
İyi bunu.
Biraz daha büyük bu. Şuradan biraz koyalım.
Çekircik kısıldı.
Ne oldu?
Ay ha, ay içine girme, içine girme.
Oğlum dökme anneciğim.
Anne.
Çok güzel olmuş herhalde. Mustafa hiçbir fırsatı kaçırmıyor. Hepsini ağzına sokuyor. <laughs> Güzel mi anneciğim?
Hı hı.
Uy yerim seni.
Hı hı. Hı hı.
Sen hiç yemedin ki daha. Hep abin yedi.
Anne. Ben bir tane yapsana.
Efendim. Tamam, hemen şunu bir sarayım elimdekini. Hemen sana ben alışmışım, hep elimde sarıyorum. Tahtada falan saramıyorum. Öyle alışmamışım.
Anne ben sarabiliyorum tahtada da. Tabakta bile sarabiliyorum.
Demek ki sen annenden daha hamaratsın.
O yeni yaptım. Biraz büyük oldu bu. Anne bak.
Ah, bu sefer olmuş. Aferin oğlum. Ah.
Abi ne oldu?
Yani bu yardımcılarla ben bunu çok çabuk sararım şimdi.
Onu da kabul anne.
Hızlandıracağız bir de buraya arkadaşlar.
Ne yapacağız?
Hızlandırmayacağız mı?
Hızlandırsak da işte ne kadar hızlanırsa.
Mama, hey, fisu, fisu.
Belki bence beni geçemez. Ben daha çok yaptım.
Sen daha çok yaptın. Aferin benim oğluma.
Ben sadece bir tane yapabildim.
3 tane yesem de <laughs> 3 tane yedim.
<laughs> Afiyet olsun.
Öbür bir tane daha yemiştim ya, o da 4 oldu.
Kimisi de çok acayip küçük. Bunlar da artık 2 yapıyorum. Şöyle koyayım, bir küçük daha denk gelince onu da 2 yaparız.
Ay.
Kimisi de iyi yani, fena değil. En azından küçük de olsa mesela bununla bunu anca birleştirirsek yaparız.
Yavaş başarıyorum. Anne unutma.
Olmuş. Artık oluyor, yapacak bir şey yok. <laughs>
Olmuş mu?
Yeter ki sarın yani, sarılı olsun, içi çıkmasın. Bir şekilde yeriz, ne olacak zaten.
İçi çıkmadı.
Ben buradan vereyim anneciğim sana, al.
İçi çıkanları bana verin de hepsini yiyeyim.
Tamam, içi çıkanları sana verelim, hepsini ye.
Çok.
Neyse biz bir saralım. Size sonra devamını bir daha gösterelim. Dolmayı sardım. Hatta balkona çıktım sonra. <laughs> Şöyle düdüklüye yerleştirdim. Üstüne şu saplarını koyacağım. Şurada da birazcık şeyim arttı içim. Onu da artık sonra bir biber falan doldururum. Bir şey doldururum artık. Şu saplarını üstüne koyacağım ama. Eşkisi olsun birazcık diye.
Bugün mü yiyeceğiz?
Böyle bu şekilde. Bugün yaprak sarması yiyeceğiz. Semizotu yoğurtlaması yiyeceğiz. Ve çorba yiyeceğiz.
Ne çorbası? Mercimek o.
Tatlıyı da Belişim yapıyor. Neyse ben şu üstünü de koyayım. Saplarını da bu şekilde koydum üzerine. Bu benim küçük düdüklüm.
Minnoş, çok minnoş.
Bunu koyacağım. 20-25-30 dakikada pişer herhalde diye tahmin ediyorum.
Şurada da benim motivasyon kaynağım. Başımda öyle çene çaldı. Bir tane de kıvırıvereyim şu yapraklardan demedi.
Demirelini sürmeli diyorsun.
Hiçbir tane sürmedi. Önce bu tarafta yattı yattı yattı. Şurada yeri var. Orayı da göstereyim. Şu da Nehray. <laughs> Şuraya kendine, ay elim gözüküyor. Şuraya kendine mekan yaptı. Burada yuvarlandı yuvarlandı. Şimdi de yağmur yağacak. <laughs> Ben de tam vaktinde bitirdim. Şöyle göstereyim, gökyüzü karardı. Yağmur yağacak arkadaşlar. Ben de şimdi içeri gidiyorum artık, yaprağımı alıp koyayım pişsin Allah'ın izniyle. Hadi bize afiyet olsun. Buraya dükkandan getirdiğim küçük dolabı montalattırdım Kemal'e. Aslında montalarken çalışırken de çektiydim ama kaç gündür konuşuyorum. Kaç gündür adama montalatmak için. Bir kapağını kapatsana Kemal. Böyle beyaz küçük bir dolap. Ama burada benim çok şeyimi toplar. Benim evim küçük olduğu için. Onun için şöyle buraya, hatta üstüne de şişeleri falan koydu. Aslında içine koysan onlar tozlanmasın orada. Onları içine koy, şu üst tarafına koy. İçine oraya koy. Tozlanmasınlar. Balkonda küçük olunca en azından yer açılsın istedik. Şöyle. Ha tamam. Eline sağlık. Teşekkür ettim. Sanki bana yaptı bir şey değil diyor. <laughs> Arsızlığında bu kadar az. <laughs> Hangi evde yaşıyorsun? Başka bir yerde mi yaşıyorsun?
Ben kullanmayacağım. Ben evde duruyorum sanki.
Olsun, kullandın say. <laughs>
Ya.
İndirmiş. Ki işte
C.
Nasıl ödev yapıyorlarsa pek anlayamadım ama.
ne?
Yavru.
Bu ikisi ders çalışıyor. Aybüke içeride bilgisayara bakıyor. Büyükler hala uyuyor.
Yavru serçeyi.
Yavru serçeyi ben de sabah EBA'ya bakmıştım.
Saat 3.30. Evet, oğlum da ilk defa EBA'ya girebildi de sabah EBA'ya baktı çocuğum.
Hadi bayım hadi.
Evet, ne?
Yavru serçeyi.
Yok.
Kitap okuyor haftada bir tane. O kitabın sınavını yapıyor.
Yavru serçeyi.
Ve öğretmenimize gönderiyoruz doğrusunu yanlışını, yaptığı sınav sonucunu.
Evet.
Şimdi o da sınavını yapıyor.
Nerede bu?
Arkaya da tabii defterlerini, kitaplarını.
Benim silgim nerede?
Yerde silgin, yerde. Bak yerde.
Ah,
Maşallah. Bir de dağınık, bir de dağınık.
her şeyim etrafta.
Evet, her şeyin etrafta.
Yavru serçeyi.
Geleceklermiş bence.
Peki işaretli o zaman.
Sen sarıl bana söyleyin.
Bugün pek çok ders çalıştın.
<laughs>
Kurtulamadın herhalde.
C. Tabii ki de C diyorum.
Peki sen
Yanlış çıkarsa sana sorarım ben.
Allah Allah, niye? Öğrenci Belenay mı?
Evet o.
Şu an kanıtlıyorum ama bütün bunları.
Kime? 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 <laughs> Ben
Devam et.
Şey var ya.
Ankara. Annem bugün İsmailiye'ye gitti. Aa,
Belenay herhalde daha uyanamadın yavrum. Pek psikolojin iyi gibi gözükmüyor.
Cevapları kontrol ediyorum. Cevaplarını kontrol ediyorum.
bu doğru mu? Söyle bana.
Bilmiyorum.
Bence doğru.
Sence doğruysa bir şey yapamam.
Şuna bak abi.
Zaten ne? Doğru. İli bulur.
Bu da geldi buraya kedi gibi yattı, burada yatıyor küçük miyav.
Var.
Abla aslında kuşlar zor ama aslında
İsteyen Eda hangi işlemleri altı tane
Kemal de klasik.
dinozorlar yaşıyor. Sadece meteor düştüğünde hepsi ölmemiş.
Televizyonun başını bekliyor.
Bazıları uzaktan
Yani o zaman.
iyice.
Kim ölmemiş Aybüke?
dinozorlar
İspanyollar.
Ne olmuş?
İşaretler dışarı.
sadece meteor düştüğünde bazıları ölmemiş. Çok uzaktaymışlar.
Espri anlayışına bayılıyorum çocuk.
Öyle ondan sonra süsülüp süsülüp kuş haline gelmeye başlamışlar.
Hii, bu serçeler dinozor muymuş?
O zaman niye bizi ısırmıyorlar, bizden kaçıyorlar?
Aman Allah'ım. Başka?
Devam et hadi sen.
Başka bilmiyorum.
He.
Bir de suları tükenmiş, bazıları da susuz yaşıyormuş.
Cemal. Anne. Anne. Anne.
Susuz yaşıyormuş.
Bir gün şey gördüm ben spagetti canavarı videolarda.
Evet, bir tane de mürekkep zor
Abo.
O hala var.
balığı vardı.
Evet var o.
Spagetti balığı da çok derinlerde yaşıyormuş suyun.
Cemal Reşit Rey İlkokul 5 katlıdır. Her katta 8
Biz iftarımıza yaptık. Çok şükür Rabbimin verdiklerine. Kaç gündür oğlum lokum bisküvi istiyordu. Aldık ama bir türlü tatlılardan fırsat kalmadıydı. Bugün dedim tatlı yapmayacağım. Akşam çayla lokum bisküvi yiyeceğiz.
Allah, nerede benim uçağım?
Kaç gündür istiyordu. 2-3 gün önce aldım ama hiç fırsat kalmadı. Çünkü hep tatlı oluyordu. Bugün bilinçli olarak tatlı yapmadım. Dedim lokumla bisküvi yiyelim.
Uçağım var. Uçağımı alayım.
Tabii Kemal kırmadan, <laughs> parçalamadan
Aynen.
bize açarsa poşetini biz de inşallah yiyeceğiz.
Kır kır.
Mustafa da lokumu bisküvisiz yiyor. <laughs> Açtın mı Kemal?
Açamadı.
Herhalde açtı.
Açtık mı açtık mı?
Baba ver ben açayım.
Duyamadım Aybüke.
Ver ben açayım.
Televizyonu unuttum.
Kemal gözlüğü de takmışsın ama.
Anne.
<laughs>
Anne ver ben açayım.
Böyle açılıyor böyle.
Oo.
Gitti bıçak aldı da geldi. <laughs> Tabii homurduyor şu an, siz de görüyorsunuz. <laughs> Evet arkadaşlar. Bugünümüz de böyle geçti. Çok şükür bin şükür. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar. Rabbim gördüğümüzden geri koymasın. İnşallah hayırlısıyla şu musibet de bitsin. Herkesin hayatı, her şey normale dönsün. Hadi bize lokum bisküvi afiyet olsun. Kemal de bir taraftan televizyon istiyor. <laughs>